Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Neşat. Bugün sizlerle birlikte kısa bir video çekeceğiz. Daha çok duyuru niteliğinde olacak bir videomuz. İlk olarak arkadaşlar benim eski bir kanalım vardı. Ona geri döneceğim. Daha yüksek aboneye sahip olduğu için. Biliyorsunuz burada uzun bir süre video yayınlayamamıştık. Sebebi bandı arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. 20 günlük ban yüzünden uzun bir süre video yayınlayamadık. Bu şimdi de yeniden başlayacağım ama uzun bir süre olduğu için dedim daha yüksek abone olan kanala geçeyim. Kanala hemen sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz ya da yorumlara zaten linkini bırakacağım. Takip etmek isteyen arkadaşlar oradan kanalıma ulaşabilir, yeni kanalıma. Onun dışında arkadaşlar bir de ligimiz var. Gelmek isteyenler için 36K şöhreti var. Bugün akşama doğru başlatırım. Her gelecek olan arkadaşlar gelsin. Saat 8 gibi başlatacağım. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Takip etmek istiyorsanız oraya ulaşabilirsiniz benim linklerden kanalıma, yeni kanalıma. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.